İyi geceler. Hadi yatağına git evlat ve tatlı rüyalar.
Pekala, sabah görüşürüz baba.
Hı? Hmm. Ne? Oo. Aa! Aa! Oo! Aa! Cedric!
Evet.
Umarım bu rezalet karnenin bir açıklaması vardır.
Aa, lütfen hemen kızmaya kalkma. Ben sana yarın sabah gösterecektim. İyi bir gece uykusundan sonra.
Bu varken ülserin bile ortaya çıkabilir.
Biraz sakin ol baba. Ne de olsa sadece bir karne değil mi? <laughs>
Hemen yatağına git. Yarın sabah kahvaltıda aile toplantısı yapacağız.
Vay canına. Aptal bir karne ne kadar da sorun oldu. Hmm. Hmm. Babam bana inanmıyor ama okulu gerçekten seviyorum. Elbette okulda ilk sevdiğim şeylerden biri Bayan Nelly'ydi. O benim öğretmenim. Bayan Nelly harika bir öğretmendi.
Ve buna daire diyoruz.
Beni daha ilk günden fark etmişti. Hey! Hey Cedric! Uyan!
Cedric, anlattığım şeylerle ilgilenmiyor musun?
Ha? Elbette ilgileniyorum Bayan Nelly. Evet, o günden sonra Bayan Nelly ile aramda gerçek bir aşk hikayesinin yazıldığını söyleyebilirim. Hatırlıyorum da bir gün... Hadi! Durma vur!
Zekice bir sözcük Cedric. Bu atışı durdurmaya kalksan bile başaramazsın.
Aa! Aa! Aa, bekle, zaman doldu.
Aa! Zaman doldu da ne demek?
Tuvaletim geldi. Bir dakika.
Aa!
Rakibini her zaman sinirlendireceksin.
Aa!
Pekala çocuklar, teneffüs sona erdi. Derse girme saati.
Ne? Aman tanrım, kilit takılmış. İmdat! Ah, hainler. Herkes beni terk etmiş. Şimdi hayatımı riske atmalıyım. Hop. Ay. Ah. Ah. Ah, olamaz.
Ve bunu ilk kez duymuyorum hayatım.
Oh. Anne.
Ah, Cedric, neden okulda değilsin?
E, e, pantolonumu yırtmıştım. Ve sonra...
Umarım Bayan Nelly'den izin almışsındır.
Elbette almadım. Beni bu şekilde görmesine asla izin veremezdim.
<laughs> Bu çocuk beni öldürecek.
Hiç komik değil.
<laughs>
Popomu herkese gösteremem, değil mi?
Çok komik. <laughs>
Bu yaptığın sorumsuzca Cedric. Bayan Nelly endişelenmiş olmalı.
Aa, öyle mi dersin? Elbette annem haklıydı. Bayan Nelly benim için endişelenmişti. Bunu da bana Noel'de söylemişti.
Yemin ederim Bayan Nelly en az bir saattir o tuvalette duruyor.
Cedric? Cedric!
Bana sorarsanız deliye düşmüş olmalı.
Ah Christian, lütfen saçmalama. Christian, Nicholas'ın kapıdan bakmasına yardım et.
Ha?
Ne? Olamaz.
Christian!
Ah.
Ha?
Ah.
Aa!
Oh.
Ah! İçeride kimse yok.
Elbette olmaz çünkü deliye düştü.
Christian, yeter artık.
Aa!
Bir sorun mu var acaba?
Ah!
Aa!
Ah, umarım bir açıklama vardır genç adam. Anlaşıldı mı Cedric? Öğretmenimin izni olmadan arka bahçeden asla ayrılmayacağım. Yüz kere yaz.
Evet Bayan Nelly. Zavallı Bayan Nelly. Gerçekten paniğe kapılmıştı. Hmm. Ama sevildiğinizi ve korunduğunuzu hissettikçe içinizi bir sıcaklık kaplıyor. Bir keresinde bu karne işinden sıkıldım. Üstesinden geleceğim. Hemen bitireceğim. Merhaba, ben geldim.
Ha? Şşş, sessiz ol.
Ha?
Annen konsantre oluyor.
Görebiliyorum. Görebiliyorum.
Kendini iyi hissetmiyor mu?
Sadece fal bakıyor. Geçmişini okuyarak geleceğini tahmin etmeye çalışıyor.
Benim, benim geçmişim mi?
Görüyorum. Görebiliyorum. Bu sabah yine okula geç kalmışsın Cedric.
Ha?
Görebiliyorum. Evet görebiliyorum. Kantin saatinde başını yine belaya sokmuşsun.
Hı. Aa!
Ve okul bahçesinde teneffüs sırasında Nicolas Dunley de Sharon de Vont ile kavga etmişsin Cedric.
Aa!
Ve öğretmeniniz ikinizi de yakalamış.
Hı. Ay ay. Hı. Hı. Hı.
Her zamanki gibi ev ödevlerini yapmamışsın.
Köşeye git.
Ve sırt çantanda gerçekten utanman gereken bir karne olduğunu da şimdi görebiliyorum Cedric.
Ha? Ama
Şimdi oğlum, geleceğine gelince doğruca odana gideceksin ve bütün ev ödevlerini yapacaksın. Ve ev ödevlerinin yemekten önce bitmesini istiyorum.
Aa, ay.
Anlaşıldı mı?
Hayatta kalabilecek misin delikanlı?
Vay canına, annemin gerçekten tuhaf güçleri var, öyle değil mi?
Aa, o kadar da tuhaf sayılmaz.
Ama sırt çantamın içindeki okul karnemi gördü. O bir cadı.
Aa, sıradan hileler hepsi bu evlat. Öğretmenin Bayan Nelly sen gelmeden hemen önce anneni telefonla aradı.
Ha. Ay ay ay. Benimle gerçekten ilgileniyor. Biraz bile endişelense hemen annemi arıyor. Beni sevdiği apaçık ortada. Elbette Chen'le tanıştığımdan beri hiçbir şey eskisi gibi değil. Ah, Chen, Chen, Chen. Ah, ama zavallı Bayan Nelly. Ayrılmamız onu çok yaralamıştı. Bu haberi ona Noel'de vermiştim.
<laughs> Buna inanamıyorum.
Çok üzgünüm Bayan Nelly.
Neler oluyor?
Biliyorum sizin için çok önemliydi.
Büyük sorun. Uh-oh.
Ha? O da kim? Kim o?
Sen otur büyük baba, ben bakarım. Aa, Christian.
Sana kötü bir haberim var Cedric.
Ne oldu?
Asla tahmin edemezsin.
Hı?
Bayan Nelly ile ilgili. Gözyaşı döküyordu.
Aman tanrım, demek biliyor.
Kesinlikle. Yaşlı bayan gevezeyi bilirsin. Seninle Chen arasındaki ilişkiyi öğrenmiş olmalı. Sonra da Bayan Nelly'nin yanına gidip her şeyi söylemiş olmalı dostum.
Bu çok kötü. Ne yapacağım şimdi?
Bir erkek gibi davran.
Ha?
Ona aranızdaki her şeyin bittiğini söyle. Senin hatan olmadığını söyle.
Hmm.
Hayat bazen çok zorludur.
Onun için gerçekten zor olacak.
Dostça ayrılmanız çok daha iyi. Umarım haber kanallarında falan çıkmaz. Bilirsin kendisini öldürürken.
Bak bunda haklısın.
<laughs> Evet, Bayan Geveze bana söyledi.
Demek duydunuz.
<laughs> Bu çok kötü.
Aa, Christian her zamanki gibi haklıymış. Hayat çok zormuş. Aa, utanıyorum. Çok utanıyorum.
Utanıyor musun? Neden utanıyorsun Cedric?
Korkaklığımdan utanıyorum. Size söylemem gerekirdi. Utanıyorum. Ben bir korkam.
Ah tanrım.
Bu kadar güçlü duyguların olduğunu bilmiyordum ama utanacak hiçbir şey yok.
Aa, aa, öyleyse size söyleyeyim Bayan Nelly. Bu ilk bakışta aşktı. Sersemlemiştim. Gözlerimin önündeki güzelliğe inanamıyordum. Bayılacağımı sandım.
Hadi Cedric. Ondan söz ederken soğuk bir şeyler içelim canım.
İşi bitti.
Duygularımı anlayacağınızdan eminim. Onu iyi tanırsınız siz. Büyülenmiştim. Çok güzel görünüyordu.
Merhaba.
Ve her zaman oynamaya hazırdı.
Hayat doluydu.
Çok etkiliydi.
Böyle güzel bir hikayenin bu şekilde sona ermesi çok kötü.
Hayat böyledir. Zamanla unutacağımdan eminim.
Şimdiden mi?
Bir tek şeye pişmanım. Onu gömme şansım olmadı.
Onu gömmek mi? Gömmek. Manşetleri görebiliyorum. Trajik aşk üçgeni. Kıskanç bir kadın öğretmen. Asyalı genç rakibini öldürüyor. Ama bunu yapamazsınız. Yani bunu bunu...
Ben mi? Elbette hayır. Üstünden arabasıyla geçen bayan Geveze'ydi.
Ha, çenin üstünden mi geçti? Aa.
Chen mi? Ama Cedric. Ben Cosette'den söz ediyordum.
Ne? Koset mi? Koset de kim?
Cedric, bunca zaman kimden söz ettiğimizi sanıyorsun canım? Cosette benim araba altında kalan kediciğim. <laughs> Gidiyor musun Cedric? <laughs>
Ne? Ne? Cedric? Ne oldu? Hadi.
Ha, sonunda bu durumu kabullendi. Acı çekiyor ama üstesinden gelecektir. Yardımım olamaz. Hayat böyle.
Sen harikasın dostum.
Ama biliyor musunuz? Kedi hikayesine bir an bile inanmamıştım. Aa, aşkın zaferi. Bayan Nelly'yi düşünüyorum da. Umarım onun çektiği acıyı asla çekmem. Asla. İtiraf etmeliyim. sekiz yaşındaysanız hayat o kadar da kötü olmuyor.